Yok acımıyor oğlum hiç zaten.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
E, tamam değil mi? Ben sizi bırakayım, sonra da küçük beyi evine götüreceğim.
Tamam. Olur.
Mahmut babacığım, sana haberlerim var.
Hayati, ya sana kaç defa söyleyeceğim aslanım. Şu babama lafından vazgeçti ya.
Ya saygıdan o babacığım ya. Sen bizim her zaman babamızsın.
Ya millet, önüne gelen de bu Mahmut abiye baba deyip duruyor ya.
Sen... Ya dam, babalık onun damarlarındaki asil kanda mevcut.
Mahmut abi sana baba diyebilir miyim?
Kesin be! Gevşekler. Söyle hadi çabuk ne söyleyeceksen söyle ya.
Baba, değil mi Mahmut babacığım? Bugün Osman'ı gördüm.
Allah aşkına.
Polis yaptığı operasyonla beş zanlıyı gözaltına aldı. Diğer yandan Sibel Aslısoy, kendini denize attığı yer olan Beştepeler bölgesinde polis dalgıçlarının yaptığı arama çalışmalarından sonuç alınamadı. Öldüğüne kanaat getirilen şahsın cesedinin akıntıya kapılarak sürüklenmiş olduğu sonucuna ulaşıldı. Onur Alkanlar'a.
Ya vallahi diyorum babacığım, sen bana niye inanmıyorsun? E, ya aha şu nimetin ölüsünü göreyim, gözlerimle gördüm diyorum. Adam randevu eviyle çalışıyor. Karılarla arası öyle iyi ki yani enseye şaplak işte biliyorum.
Gözlerinde gördün ha?
Ya yemin ederim ya, yalan söylüyorsam şerefsizim ya.
Nerede gördün?
Tam ben odadan çık. Yok oda yok. Odadan çıkmıyorum. Tam böyle evin önünden geçiyordum. Ee, sonra o orada yani gördüm.
Yani sen bu evin önünden geçerken bu evin randevu evi olduğunu bir bakışta anladın ha Hayati?
Yok ya biliyordum zaten. Yani yani arkadaşlarım söyledi. On, onlar biliyor. Kuzenlerim gitmiş.
Ha, sen peki Osman'ın bu karılarla ense tokat olduğunu nasıl gördün?
Ee, onu ben şey yap...
Hayati, konuştukça batıyorsun. Şimdi sen o odadan çıkarken Osman'ı gördün. Peki sen o odada ne... Ha? Haydi diyelim ki şeytana uydun. Ha? Öyle mi? Şeytana uydun diyelim. Yani bir de utanmadan gelip kızımı benden istiyor. Allah bilir sen şimdi abdestsizsindir de ha?
<laughs> Yok yok. Hamamdan geliyorum ya.
Allah senin belanı versin. Çık lan. Çık. Çık git lan şerefsiz. Gelme bir daha buralara.
Babacığım ayıp oluyor ama.
Lan hala baba diyor lan.
Can hadi gel, geç kalacağız.
Yavaş küçük bey, nereye?
Can anlatır size.
Can Bey. Can Bey, nereye?
Ee, Serkanlarla buluşacağız. Memo da geliyor.
Babanızın haberi var.
Evet var.
E, benim haberim neden yok? Of. Ha ne oluyor bu çocuklar böyle?
Matmazel, ben anlatayım. Memo geldi, böyle oldu.
Ha, o kadar yani.
Evet, bu kadar. Daha ne olsun? E, bu arada Matmazel, e, şu benim Fransız arkadaş var ya.
Hmm. Sevgili?
E işte. E, yine bana bir şeyler yazmış da bir ara rica etsem.
Olur olur, bakarız. Bir mamalık yapmadık zaten.
Rica ederim Matmazel. Biz Türklerde bir laf vardır. Arkadaş arkadaşın mamasıdır.
O laf biliyor ben. Öyle değil e, ama hadi neyse. Neyse.
Sen de var ya Matmazel, işine geleni nasıl anlıyorsun? Bak.